Plaja kazandırılan engelli rampası sayesinde engelli vatandaşlar rahat bir şekilde denize girebilirken güneşin, kumun ve sahilin keyfini doyasıya çıkarabiliyor.
Şu anda Kız Kalesi'ndeyiz ve gerekli biz engellilere göre gerekli bütün dizaynlar yapılmış. Çok rahat denize girip çıkabiliyoruz. Bütün diğer engelli arkadaşlarıma yurt içi olsun, yurt dışı olsun hepsini davet ediyorum.
Deniz içinde kuma oturtulan rampa sayesinde engelliler herhangi bir risk olmadan tekerlekli sandalyeyle denize girebiliyor. Buradan yüzmek için denize açılabiliyor. Engellilere yardımcı olmak üzere görevliler de gün boyu hazır bekliyor. Daha önce engelliler için düzenlemenin yapıldığı UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan tarihi ve turistik Kız Kalesi'nde engelliler gönüllerince denizin keyfini çıkarıyor. Mersin Büyükşehir Belediyesi Erdemli Koordinatörü Vedat Uzunbağ, plajlarda yürütülen çalışmalarla ilgili bilgiler verdi.
Büyükşehir Belediye Başkanımızın bizlere talimatı, bizlerden isteği şu doğrultudadır. Mersin çok güzel bir şehir. Bu güzel şehre en güzel plajlar yakışır. Bu plajlarımızda temizlikten veya gıdalardan, vatandaşlarıma sunacağımız gıdalardan en iyisini sunmaya çalışalım şeklinde başkanımızın istekleri vardır. Toplumumuzda yaşlısı, genci, engellisi, her çeşit, her gruptan insan plajlarımızdan faydalanmakta. Engellilerimizin de ciddi sıkıntıda olduğunu gözlemledik. Onlar için de gördüğünüz üzere engelli rampası düzenledik.
Denize girebilmek ve yüzmek için Kız Kalesi'ni tercih eden engelli vatandaşlardan biri de Adnan Gürbüz oldu.
Engelliler için yapmış olduğu bu değerli hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bizim için engelli rampaları, soyunma kabinleri, duşa kabinler, engelli tuvaletleri yapmışlar. Herkes gönüllerince gelsin, engelli arkadaşlarımız, engelli dostlarımız. Gönüllerince rahat rahat bir şekilde denizlerine girsinler.
Adana'ya gidek mi? Şalvarından giyek mi? Kebabından yiyek mi? Hele kardeş gel gidek.